Gelin gratis alışverişime birlikte bakalım. Burada 3 poşet gratis alışverişimiz var. Birinden başlayalım. Şu en büyükten başlamak istiyorum. Evet, Restorax'in yıpranmış saçlar için saç uzatma şampuanı var. Bu markanın şöyle yılbaşı koleksiyonu biberiyeli saç serumu. Be Beauty'nin duş jeli, karamel ve vanilyalı sanırım. Ama kokusu çok kötü. Bunu neden aldım hiçbir fikrim yok. Paketliydi ve ben kokusu, görüntüsüne aldanıp aldım. <laughs> Klozeti yıkamayı kullanacağım artık. Bu duş jeli kaç tane bitirdim hatırlamıyorum bile. Aşırı güzel kokuyor. Kesinlikle her gittiğimde alıyorum. Bir tane erkek vücut spreyi. Gliss'in yeni çıkan serisinin şöyle bir saç serumu var. Denemek için aldım. Şampuan ile birlikte aldım ama kremi yoktu. Evet, Be Beauty'nin saç sabitleme spreyi. Bunun 5 numarasını almıştım daha önce. Çok kazık gibi yaptığı için bu sefer 4 numarasıyla yolumuza devam edeceğiz. Evet, az önce gösterdiğim serumun şampuanı. Bu ikisini birlikte kullanacağım. Nasıl olduğunu mutlaka bir videoda paylaşırım. Şu an zaten saç bakımıyla uğraştığım için kesinlikle kullanacağım ikili olacak. Evet, kardeşim yengeç burcu, buna onun için aldım. Tekrar bir tane vücut spreyimiz var. Bunu da buraya bırakıyorum. <laughs> Evet, bu poşetteki son ürün. Bundan kullandım, bitirdim. Ben böyle topluca almıştım. Bir kutunun içinde saklıyordum. Bunun bütün renkleri bitti. Gerçekten çok güzel. Diğeri bu kadar güzel değil ama buna bayılıyorum. Evet, bu poşetimiz bitti. Şimdi bunu atıyoruz kenara. İkinci poşetimizle devam ediyoruz. Yeni yıl koleksiyonu şöyle bir peçetesi vardı. Yeni yıl sofrasında masada koymak için aldım. İkili diş macunu. Bir şey akmış ya. Bir ıslaklık var. Her neyse. Bundan aldım. Sırf gösteriş bunlar. Hiç ihtiyacımız yok. Öylesine aldım. Evet, bu markanın yüz temizleme jelini yorumlarda falan çok görüyordum. Denemek istedim. O yüzden aldım. Mia Clinica'nın ben de bunun yeşil yağlı ciltler olanı sanırım o var ama cildim artık daha hassaslaştığı için kış aylarında bu sefer bunu denemek istedim. Yorumlayacağım kesinlikle.
<clears throat> BeBeauty'nin şöyle bir saç kremi çıkmış. Parlaklık içeren. Ambalajına bakar mısınız? Bunun saç maskesini alacaktım aslında ama bu vardı sadece. O yüzden bunu aldım. Şampuana pek güvenemedim. <coughs> Evet, burada da son olarak güçlü üçlü mucizevi set diye bir set var. <laughs> Daha önce kullanmıştım zaten. Komple bitirdim. Gerçekten yeni saç çıkarmaya ve uzatmaya yarıyor. Bunun videosunu da biraz altlara bakarsanız görebilirsiniz TikTok'ta. İkinci alışım. Evet, bu poşeti de bir kenara atıyoruz. Sıra geldi kozmetiğe. Şöyle bir kozmetik poşetimiz var. Ben bunları aslında videodan önce ayırdım zaten. Dağıtlık olması açısından. Şöyle bir beşli pudra süngerimiz var. Tamamen ambalaj için aldım aslında ama pudra süngerine de ihtiyacım vardı. İyi olacak. Yine ambalajı için aldığım bir pudra. Bitince kendi pudralarımdan koyacağım bu arada. Çok az, 7 ml olması, 7 gram. Gerçekten çok az ama talk içermiyormuş. Bunu da deneyeceğim o yüzden. Şöyle üçlü bir, altılı pardon. Altılı bir setimiz var. Ben hepsini swatchladım aslında. Renkleri çok güzel. Hatta hemen swatchlayalım, siz de görün. Ay, bu rengi de şuraya alayım. Şunu da bu parmağımla artık. Renkleri şöyle, gerçekten pigmentliler. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Wet n Wild'ın Face Up etkisi yapan bir fondöteniymiş bu. Denemek için aldım. Kullanacağız, göreceğiz. Bununla ilgili de bir video gelecek bu arada. Şu an hiçbirinin rengine bakmayı bırakın, swatchlamadım bile video çekeceğim diye, böyle olduğu gibi duruyor. Hem Reels'te hem Shorts'ta hem Instagram'da paylaşıyor olacağım bunları. Böyle bir setimiz var. Bunu da yılbaşı için aldım. Bu sanırım şu şekilde, yanlış anlamadıysam. Böyle. Çünkü buraları açık. Başka bir amacı yoktur diye düşünüyorum. Bir ıslak mendil alıp geliyorum. Hızlıca şu kolumdakileri çıkarayım çünkü bunları da swatchlayacağım. Bir tık kalıcılar bu arada. Evet, gerçekten bayağı bastırsam bile birazcık da olsa kalıyorlar. Bunları deneyeceğiz. Evet, bu setimizle devam ediyorduk. Böyle bir set. Lip gloss allık ve highlighter. Şimdilik elimde deneyeceğim ama kesinlikle yüzde denediğim bir video olacak. Yılbaşından sonra, <laughs> yılbaşına kadar açmayacağım bir daha. Bu gloss'un rengi. Tam yılbaşı rengi. <coughs> Ay, alamıyorum. Bu allığın rengi. Allığı birazcık şey yapalım. Yayacağım da. Allık gerçekten pigmentli sanırım ama kalıcılığı nasıl hiçbir fikrim yok. Yüzde dağılıyor mu dağılmıyor mu? Bunları da paylaşacağız. Evet, son olarak highlighter'dan devam edeceğiz. Highlighter'ı şuraya şöyle alayım. Şöyle hepsinin aynı aplikatörü bu arada, geniş uçlu. Şu parmağımla dağıtacağım. Yani kalıcılığı nasıl olur bilmiyorum ama dağılmıyor gibi sanki. Aa, duruş çok güzel. Sanırım beğeneceğim bunu. Evet, tekrar bir ıslak mendil aldım. Yine siliyorum. Ay, allık kalıcı sanırım. Çok değilmiş. Şöyle bakarak sileyim, daha rahat olacak. Şöyle şu an. Evet, çıktı. Evet, bunu yerine koyuyorum. Yılbaşına kadar açılmayacak bu bir daha. Zaten yılbaşına şurada 15 gün kaldı. Devam ediyoruz. Bu şu an göz makyajımı zaten bununla kullandım. Gerçekten şok oldum. Hepsinin rengini şöyle bir swatchlayayım. Siz de daha rahat bir şekilde görün. Bu ilk rengi. İlk ben swatchlayacağım. Ondan sonra göstereceğim. Renkleri, dokusu ve kalıcılıkları gerçekten muhteşem. Yaklaşık bir 5 saattir yüzümde bu makyaj var. Ama asla bana mısın demiyorlar yani. Evet, son iki rengimiz kaldı. Bunu hemen şuraya. Bunu da buraya. Nasıl göstereceğim? Evet, renkleri böyle. Gerçekten yani nereme sürüm <laughs> gösteremiyorum resmen. Ben şunu alayım şöyle. Renkleri böyle. Bunu da siliyoruz. Çok beğendim gerçekten. İyi ki almışım bunu. Hatta ben aldığımda bu son bir tane kalmıştı. Kesinlikle görseydim bir tane daha alırdım. Evet, sildikten sonra hafif hafif simler kalıyor bu arada kolunuzda. Devam ediyoruz. İlk karşımıza çıkan böyle bir dudak yağı aldım. Kokusu çok kötü. Ben bunu dayanamadım. Kokusuna bakmıştım. Böğürtlenli diye aldım.
İğrenç bir kokusu var. Rengi de böyle. Bunu beğenmedim yani fazla. Çünkü hafif böyle, nasıl söylesem, güzel bir kokusu olacağını düşünerek almıştım. Parlaklığı çok güzel ama rengi için, ay kokusu için aynı şeyi söyleyemem. Evet, Like'ın primer'ını aldım. Bunun dokusunu beğendim bu arada. Şu an yüzümde de var. Hemen şöyle bir sıkıp göstereceğim. Yani bence hızlı dağılıyor. Çok yavaş dağılmıyor. Şöyle kesinlikle bir aydınlık verdiğini söyleyebilirim. Ciltte çok güzel duruyor ve makyajın kalıcılığını arttırdığını söyleyebilirim. Şu an makyajım böyle. Bununla ilgili de bir video çekerim ama daha net anlaşılabilmesi için. Devam ediyoruz. Bu sefer poşetimizden Beaulis'in Stop It makyaj <laughs> konuşamadım. Makyaj sabitleme spreyimiz var. Bunu daha önce denemedim ama bununla ilgili birçok yorum gördüm ve video izledim. Gerçekten çok fazla kalıcılığını arttırdığını söylüyor makyajın. Bunu da deneyeceğiz. Kolumda eyeliner'da bir test de yapacağım. Kendi makyajımda da kullanacağım. Bununla ilgili ufak bir Reels, Shorts ve Instagram videosu, TikTok videosu gelecektir. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir serum, dudak serumuymuş aslında. Dudağımda aslında kalmadı. Şu an dudağımda bu vardı. Böyle. Sinek. Hafif bir parlaklık veriyor. Bunu çok zaten şaka gibi bir fiyat aldım. 60 TL'ydi. O yüzden alınabilir bence. Ama kesinlikle bu gördüğümüz gibi bir renk söz konusu değil. Şu renk. Yani böyle duruyorum. Ondan sonra ne varmış burada? Bir tane Beaulis'in kapatıcısı. Ben de bunun pembesi var. Bir tane koyu rengi var. Bronzer olarak kullanmak için. Şimdi bu rengini aldım. Kesinlikle sarı alt tonu değilim. Artık kardeşim kullanacak bunu. Mağazada çünkü tam rengi güzel duruyordu. Eve geldiğimde baktım sarı alt tonlu. Devam ediyoruz. Başka. Beaulis'in kapatıcısı. Bu 132 rengi. Ben 130 porselen numarasını kullanıyorum ama bunu kardeşim kullanacak. Onun cilt tipi, ay cilt tonu birazcık daha sarı alt tonlu olduğu için uyacağını düşünüyorum. Gerçekten uygun fiyatlı iyi bir kapatıcı.
Evet, Beaulis'in eyeliner'ı. Bu eyeliner'dan evimde kaç tane var hiç bilmiyorum. Bir tane şurada hemen gözümün önüne çarptı bile. Bundan başka kesinlikle bir eyeliner kullanamıyorum. Ama bu ne kadar güzelse bunun yeşili o kadar kötü. Yeşilinin sürümü çok rahat ama ondan sonrasında gözünüze akıyor. Şuralarda falan iğrenç bir görüntü oluyor ki benim gözlerim akıyor zaten. Göz kuruluğum var. Bir eyeliner sürdüğüm zaman en çok istediğim şey buralarımda akmaması. Özellikle kış aylarında çok kötü bir görüntü oluyor çünkü. Bu favorim. Evet, devam ediyoruz. Flormar'ın maskarası. Bununla ilgili o kadar fazla video gördüm ki kirpikleri arşa çıkardığı, kalıcılığı, hiçbir şekilde dökülme yapmaması. Dediğim gibi buralarım zaten şurada da belli olacaktır. Makyajdan birkaç saat geçtiğinde benim buralarıma hep doluyor. Akıyor yani göz kuruluğum olduğu için. Bunda hiç öyle bir şey yaşamayacağım söyleniyordu. Sadece çıkarması bir tık zormuş. Fırçasını göstereceğim. Evet, böyle bir fırçası var. İyi olacağını düşünüyorum. Daha denemedim bu videoyu çekebilmek için. Bir sonraki videomda kesinlikle deneyeceğim bunu. Ama ambalajı çok güzel. Son iki parça bir şey mi ne kaldı? Aa, bunu unuttum. Evet, yılbaşı koleksiyonun gloss'u. <coughs> Daha hiç sürmedim. Bir kokusu yok bu arada. Bir kokusu yok ama dudağımı silip hemen dudağımı sürüp gelelim. Evet, şimdi dudağımı sildim. Mentollü. Gerçekten bu şu an mentollü. Ama nasıl bir mentol biliyor musunuz? Dudağı şu an kesinlikle yakmıyor. Naneli şeker yersiniz. Ya da naneli bir sakız çiğnersiniz. Hani dudağınıza falan değdiği zaman hafif bir ferahlık verir ya. Tam o şu an asla yakmıyor. O yüzden dolgunlaştıracağını düşünmüyorum ama kamerada sanırım belli olmuyor. Parlaklığı mükemmel. Herhangi bir mat rujun veya bir dudak kaleminin üstüne bile kullanılabilir. Çok hoş duruyor. Bunu beğendim. Bunu ve bunu bir videoda aynı anda kullanacağım. Yarın veya ondan sonraki gün çekebilirim bu videoyu. Evet, devam ediyoruz. Şişemiz var burada. Beaulis'in 104 numaralı karamel rengindeki dudak kalemi. Bundan daha önce kullanmıştım. Çok doğal bir rengi var ve çok güzel.
Pahalı markalardan iyi en azından. Kesmeden devam edeceğim. Maybelline'in böyle bir maskarasını aldım. Bu daha önce Rossmann'da kasa arkasına indirime girmişti. 199 TL mi? 159 TL mi ne, öyle bir fiyat. O zaman almıştım. Beğendim. O yüzden tekrar aldım. Şöyle bir fırçası var. Güzel bir hacim veriyor. Bundan memnunum. Ama bunun kapağı oynuyor ya. Bakın. Ve başka yoktu. Bunun ben bantlarını falan çıkardım. Şuralarından belli oluyordur ama bu sesi orada almadım yani. Ne ses çıkarıyorsun? Her neyse. Devam ediyoruz. Hatta ben şuradakileri komple alayım. Başka bir şey kalmış mı? Kalmamış. Elimde şöyle 5 parça ürün kaldı. Bunların hepsini de tek tek göstereyim. Sonra videoyu kapatacağım. Evet, Beaulis'in Glitter Eyeliner'ından aldım. Uf, bu arada mükemmel. Gözümde biraz var hatta bundan. Şöyle yansımaya bakar mısınız? Şuralarımda kullandım. Gerçekten bayıldım. Hızlı sabitleniyor ve dolma yapmıyor. Tabii bunu daha iyi anlamak için başka bir videoda çekeceğim ama anlık olarak söylemem gerekirse çok iyi. Beaulis'in böyle bir Beaulis Fun markasının likit bir farı var. Bu çok komik bir fiyattaydı. O yüzden aldım. Rengi böyle. Güzel bir yansıması var. Ama kalıcılığı nasıl olacak? Hani gözde böyle duracak mı? Diplere dolacak mı? Hiç bilmiyorum. Bunu da bir videoda deneyeceğim. Kesinlikle lila tonlu bir makyaj yapmak istiyordum. Tam oldu yani. Umarım memnun kalırım. Beaulis'le devam ediyoruz. Böyle bir göz kalemi aldım. Bunun rengi, bir saniye hemen bakıyorum. Copper rengi. Ben bunu daha böyle simli bir şey bekliyordum ama böyle bir rengi var. Yine fena değil. Simleri var içinde. Ama o beklediğim şey değil yani. Kiko'da bir göz kalemi beğenmiştim. Onun gibi zannetmiştim ama öyle değilmiş. Yine de fena değil. Kalıcılığını bilmiyorum. Henüz deneyimlemedim ama bunu da süreceğim bir videoda. Beaulis'in Twin It şöyle iki taraflı, bir tarafı dudak kalemi. Dudak kalemini gösteriyorum. Bordo rengi. Bordo renginin pembeliğine bakar mısınız? Nasıl bir bordo? Rengi gerçekten çok pembemsi ama normal günlük makyajlarda dudak kalemi de ruj tarafı da kullanılabilir. Ruj bu arada yağ gibi kayıyor gerçekten. Hani o kalın kalın yapılı, böyle yoğun yapılı, mat mat olan rujlar gibi değil. Dudağımda denemedim. Bunu da deneyeceğiz. Son olarak Tarte muadili tık tık. Bunun rengi çok güzel bu arada. İyi ki bu rengi almışım. Kadın orada böyle pembeli bir rengi almamı istedi. Ben bunu aldım. Şöyle bir bakıyorum. İyi ki bunu almışım. Yani çok tatlı bir rengi var. Birazcık sürelim.
Aa, gerçekten rengi çok güzel. Kapanmıyor, doğru. Bu yanlış hatırlamıyorsam fiyat bakacağım. Bunun fiyatı 144,5 TL indirimli fiyatı. Ama verilir bence, yani çok tatlı duruyor. Son olarak böyle bir setimiz var. Ben bunu eklemeyi unutmuşum. O yüzden ekstra çekiyorum şu an bu videoyu. Şöyle üçlü kaş sabitleyici kullandım. Hiçbir işe yaramıyor. Sakın almayın fiyatına aldanıp. Böyle bir allığı var. Allığın rengini hemen göstereceğim sizlere. Şu şekilde. Allığın rengini çok beğendim bu arada. Bunu kullanacağım. Umarım görüntüsü kadar yapısı ve duruşu da güzeldir. Kapatalım. Rujumu çıkarıp geliyorum.
Evet, videodan sonraki manzara bu şekilde. <laughs>
Bu da lip balm olarak geçiyormuş. Şöyle. Yanlış tuttum. Bunun da rengini göstereyim. <clears throat> Gerçekten yağ gibi kayıyor. Beğendiyseniz videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.